Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Afoş neredeyiz bugün?
Alışverişe.
Evet arkadaşlar, bugün alışverişe geldik. Afoş'la birlikte alışverişteyiz.
Şunlardan alalım mı?
Tabii ki de alalım kızım. Bu videoda Afoş...
Bu küçük.
<laughs> Ama bu ne ki? Sen onu aldın ama ne ki? Bence bu bizim işimize yaramaz. Yani bir şey değil kızım.
Ha.
Bu güneş kremi. Yani bizim ona ihtiyacımız yok. Varmış.
Ha, istiyorum ama.
Ama isteyemezsin.
İstiyorum.
Çünkü ondan evde var.
Ha, bu.
Aşkım onlar, onlar senin alacağın şeyler değil bebeğim. Biz buraya girdik, sen şu an sırayla her şey bu. Sen bebek değilsin ki.
Bebek kim?
<laughs> Nasıl bebeksin?
Hı.
Sen bebek değilsin kızım. Sen bebek olamazsın. Bak ben, sen bebek olursan ben ne olurum? Yaşlı bir adam olurum.
Ne?
Ah, çok yaşlandırdın beni Afoş. Neden böyle yapıyorsun?
<laughs> Sen babasın.
<laughs> Evet. Sen nesin peki?
Ben varım.
Sen Afoş'sun. Prenses Afoş T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Afoş tamam mı? Arkadaşlara bir söyle ya. De ki arkadaşlar siz hiç abone olmuyor musunuz? Neden olmuyorsunuz? Bir abone olun. Bir mutlu olalım. Evet arkadaşlar, şu anda Afoş var olan yere geldi. Afoş oldukça mutlu. Afoş mutlu musun? Bir arkadaşlara söyle bakalım. De ki arkadaşlar ben babamla geldim alışverişe.
Bu ne ne? Oo.
Arkadaşlar işte Afoş.
Çok güzel.
Hangisi çok güzel? Göster bakalım hangisi güzel.
Güzel.
Aa, bu ne ki kızım? Kızım bu tuzluk bebeğim. Sen hiç olmayacak şeyler istiyorsun aşkım. <laughs> Arkadaşlar bu Afoş neden böyle yapıyor ya? Sen neden böyle yapıyorsun Afoş? Şimdi aşağı ineceğiz Afoş'la birlikte. Heyecanlı mısın Afoş? Ne kadar heyecanlısın? Evet.
Anne diyor benim.
Annesi gidiyormuş arkadaşlar. Aa. E babam burada. Annen giderse babam burada.
Çakmak ayı.
Çakmağımız var kızım. Burada bize lazım olan şeyler yok ama annenden dolayı bekliyoruz. Annen şu an kararsız bir şekilde. E aşağı ineceksek hadi ne? Ha bilmiyorum, ben duymadım. Arkadaşlar siz duydunuz mu? O ara video açıktaydı. Bizim burada işimiz yoksa ne işimiz var be? Değil mi Afoş? Ne işimiz var burada? Şimdi gidiyoruz. Bakalım bizi aşağıda neler bekliyor. Afoş buradan gidelim mi? Hazır mısın? Arkadaşlarla konuşmak ister misin?
Afoş. Ya ama arkadaşlarla hiç konuşmuyorsun. Sürekli ben seninle konuşuyorum ya da ben konuşuyorum. Sen de biraz konuş ya. Olmaz mı? Afoş bana bak bana. Bak kameraya çekiyorum seni. Bakıyor musun? Hı?
P.
Prenses Afoş.
P.
Evet arkadaşlar, topların olduğu alana geldik. Seni şu an buradan bırakayım mı Afoş? Ha?
Bu.
Afoş.
Buyak.
Düşersin ama bırakırsam düşersin.
Ya buyak dedim.
Ama bırakırsam düşersin.
Buyak.
Hayır.
Buyak.
Hayır, bırakmayacağım.
Buyak.
<laughs> Düşersin.
Buyak. Buyak.
Afoş düşersin, düşer. Hayır kızım dur, tamam şaka yaptım şaka. Ben bırakırsam arkadaşlar aşağıya doğru düşer. Şimdi Afoş.
Anne.
Annenle ne işin var senin? Kızım.
Oraya döneyim.
Gel.
Ya.
Gel bir şey yapalım. Çikolata falan almayacağım kendine.
Ama annem o.
Ha, aldık. Tamam. Gel hadi. Gel. Prenses Afoş. Hı, Afoş. Ne yapıyorsun? Afoş. Annen ne alıyor?
Domates.
Bunun adı ne?
Domates.
Sarımsak. Bunun adı ne?
Sarımsak.
Hayır, lahana.
Nana.
Evet. Şimdi bunun adı ne?
Yaprak.
Ne yaprağı? Bunun adı neydi kız? Basmış yok. Yok olmuş. Bu ne? Gideriz ya.
Manava.
Dere, <laughs> dere otu kızım. Şu ne? Aşkım bu ne? Maydonoz.
Maydanoz.
Peki bu ne?
Maydonoz.
Marul.
Mayon.
Evet bak ıspanak bu işte. Kızım. Bu ne?
Ispanak.
Ne? Ispanak. Arkadaşlar Afoş ile meyveleri öğrenmece. Bunlar ne?
Aa, armut.
Elma. Armut bak buradaki. Bu armut. Bu ne?
Armut.
Hayır bu armut. Bu ne? Söyle bakayım. Portakal.
Portakal.
Evet bu ne? Nar.
Nar.
Bu ne?
Armut.
Ayva. Peki bu ne?
Patates.
Hayır, kivi.
Kivi.
Bu ne? Bu da portakal. Bu ne peki?
Kava.
Ne?
Kavanoz.
Kavun, evet. Bu ne? Bu ne kızım?
Armut.
Kızım şu mu?
Bu mu?
Evet.
Armut.
Hayır, muz, muz.
Muz.
Anlaştık mı? <laughs> Afra hiç yeşil muz görmemiş arkadaşlar. Kızım yeşil muz görmemiş. Peki bunlar ne?
Şu gibi bak.
Bunlar ne aşkım?
Makarna.
Evet, aferin sana. Aferin. Hayır, hayır. Elleme.
Ha?
Bunlar yufka. Kızım onlara ihtiyacımız yok.
O.
Şimdi içeceklere bakıyoruz. Bak bu neydi?
Limon.
Portakal kızım, portakal.
Portakal.
<laughs> Evet. Şu ne peki?
Karpuz.
Tamam, alalım mı karpuz? Manavdan alacakmış anne. Manava gideceğiz. Manava hatırlıyor musun? Bizim evin orada manav var. Oradan karpuz alacağız. Tamam mı? Anlaştık mı?
Aa, işte bu da.
Ne?
Bilim.
Ne?
Meyve suyu.
Meyve hangisinden içiyorsun?
Piyazlı. E, piyaz.
Şu mu? Tamam, al bakalım. Aldın mı? Başka?
Bir tane de.
Ondan şundan alalım. Portakal alayım mı?
Hayır bu.
Hangisi?
Bu.
Tamam, al bakalım.
Bu da benim.
O da senin olsun, tamam. Tamam, bu sene yanında da işimiz bitti mi kızım? Şimdi gidelim mi?
Hı hı.
Tamam, anlaştık mı?
Anlar.
Evet, Apo. Ne kalmamış? Evet arkadaşlar, şu anda videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bakalım Afoş bu alışverişimizden mutlu ayrılacak mı? Afoş, meyveleri öğrendin değil mi? Artık arkadaş görsen tanırsın değil mi? Hı?
Hı hı.
Ne oldu? Ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar, şu an geçiyoruz.
Arkadaşlar şakama bakın.
<laughs>
Ben yeşil istemem.
Ne istemiyorsun?
Bu.
O ne be? O ne be?
Aa! Arkamda.
Ne istiyorsun? Ne? Ne istiyor ki? Aşkım ne istiyorsun? Şu mu? Evet, verdim. Bu ne ki ya? Pasta boyasıymış Afoş.
Çok güzel. Pasta.
Şeyim için. Sesleyeyim size.
Tamam, koy içini açamazsın, hayır. Daha almadık, geçmedi amcalar. Tamam mı? Geçtikten sonra koyabilirsin. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim Afoş. Prenses Afoş. Evet arkadaşlar, şu an geçiyoruz. Bakalım. Afoş. Konuşsana Afoş.
Konuşamıyorum ben.
Niye konuşamıyorsun?
Benim çünkü dilim yok.
<laughs> Nasıl yani?
Benim dilim yok. Kayboldu.
Ya şu an konuşuyorsun. Aa, Afoş'un dili yok arkadaşlar. Afoş'un dili kaybolmuş. Neredesin Afoş'un dili? Neredesin?
Nerede?
Afoş'un dili.
Hı.
Buldum. Aferin sana. Dilini buldun mu? Bakayım. <laughs>
Ki.
Nereye gitmişti ki? Afoş'un dili nereye kayboldun?
Hı.
<laughs> Evet. Hadi son bir tane daha alışverişimiz yapalım. Onu bırak artık. A- Afoş, sepete atmayacak mısın?
Hayır.
Ama sepete at ki onu artık bırak.
Hı.
Evet. Ha, buradan ne alalım? Afoş'a buradan ne alalım arkadaşlar? Sizce ne almalıyız? Bence, bence, bence bir tane şundan alalım. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kertenkele.
Ne?
Kertenkele.
Kertenkele mi? Hmm. Tamam. Evet arkadaşlara şimdi söyle kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Demek ki.